Su gerçekten ıslak mı? Bu soru düşündüğünden daha karmaşık. Eğer ıslaklık bir sıvının katı yüzeyle temas etme yeteneği anlamına geliyorsa, su aslında ıslak değildir ama diğer şeyleri ıslatabilir. Ama ıslak demek sıvıdan yapılmış anlamına gelirse o zaman evet, su ıslaktır. Su moleküllerinin birbirini çekme gücü, yani kohezyon, suyun damla şeklinde kalmasını sağlar. Diğer yandan adezyon, suyun başka yüzeylere yapışmasını sağlar. Eğer adezyon, kohezyondan güçlü olursa yüzey ıslanır. Mesela alkol sudan daha iyi ıslatır. Suya deterjan eklersen kohezyon azalır ve ıslatma gücü artar. Yüzeyin türü de önemli. Suyu sevmeyen hidrofobik yüzeyler neredeyse hiç ıslanmaz. Yani su ıslak mı? Cevap tanımına bağlı. Ama tartışma gezegenimiz suyla dolu olduğu sürece sürecek.